Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ramazan'la Zooba oynayacağız.
Bu arada ben yeniyim.
Evet. İlk Zooba video. Ramazan hazır.
Hayır. Yine bir arkadaşımla bence şöyle gidelim. Ben şuraya kadar gidiyorum.
Neden 3 kişi var?
Hak et. Tamam, ben gittim. Hey, o benim değil.
Nereye gidiyor?
Ben buyum.
Aa.
Savaş baş.
O.
Uy, altın bombayla doğdum.
Altın okla doğdum.
He, bende altın bir tane şey var.
Fıçı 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 fıçı.
Oh. Değil. Tamam, kimsecik onu.
Bütün eşyaları topladım.
Ben şuradaki namı, uzun burunlu namı öldüreceğim.
Vurma.
Altın ok.
Gel buraya.
Bu arada bütün altınlarımı tamamlayacağım. Sadece şey kaldı. Bu şey. Tabanca. Hayır. Bir tane tipsiz bir tane hayvan gördüm. Ona doğru saldırıyorum.
Hayır.
Öldün mü?
Ölmedim, yaşıyorum hala.
Tamam, geliyorum yardıma.
Adamı da öldürdüm. Altın bomba var, çabuk gel.
Oğlum altın bombayı ben aldım.
Ben alamıyorum. Ha.
He tamam. Gördüm seni. Bana bir tane can gerekiyor. Aa, mızrak mı? He tamam.
Altın mızrağım yok.
O mızrakları artık alamıyoruz.
Ma.
Allah, biri geldi. Hele bu tipsiz canlı değil mi lan? Az önce gördüm.
Hayır. Yardım.
Geliyorum geliyorum.
Üçlü geldiler.
Kardeş geliyorum, neredesin? Aa. Öldüm. Yardım edin.
Biliyorlar.
Yardım edene para verin.
<laughs> Ama öldüm. Ne yok.
Hayır. O tipsiz canlıyla biz baş başa oynayacağız zorundayız.
O tipsiz. Ben karakterimi değiştiriyorum. Bu çok çirkin.
Bence hangisini, yılanı al, yılan.
Bu cıkı alıyorum.
Hey, o tipsiz canlı.
Bu arada lütfen like atıp abone olun.
Ben de karakterimi güçlendireceğim.
Roblox'ta çekilişim olacak. Evet, çekilişim.
Aynen, ben de Roblox.
Bir meydan okuma yapacağım. Her grubumdaki 7 kişinin istediği meydan okumayı yapacağım. Yani oyunda. Onda hepsini yenen ya da en çok yenmesi olan 250 Robux'u kazanacak.
Hadi hazır.
Çekilir. Karakterimi güçlendiriyorum. Tamam. Bedava zaten. Tamam hadi. Geldim.
Sonunda baş. Hadi bu sefer altın adama dalalım. Ölmenin en büyük garantisi. Altın adama gidiyorum ben. Görüşürüz.
Altın adama uçum.
Son.
Oğlum bizim silahımız yok. Bir de yanlarımızda çok kişi var.
Yo, hiç kişi yok yani.
Aynen, kesin bir tane adamla geldi.
Altın.
Hayır, ben şimdi şuradaki altın bombayı ve bir tane tahtadan bir kılıç alacağım. Yok, kılıç değil ya. Ok.
Ben.
Aa, bir tane şurada gördüm.
O.
Allah. Sanki yanımdan Balas dur.
Bu adamlar şarkı söylüyor.
Hayır. Hayır, altın adam alacağım. Altın adam düştü. Aldım. Okunu aldım. Okunu aldım. Altın adamın okunu aldım.
Hayır ya. Küçük adam beni öldürdü.
Hayır.
Çabuk ol.
Geliyorum kanka. Seni mi iyileştiriyorum? Hayır.
Aa.
Hayır. Oğlum.
Tekrar yapalım mı? İyi gidiyorduk aslında.
Aynen.
Tekrar oyna. Aa, yeni sandık. Sandık aldım.
Aa, biliyor musun? Ben de aldım şimdi. Zengin babası.
Bak bak.
Aa, 3 tane sandığım var.
Aç onu.
Açayım.
Aç yukarı.
Nakitler nasıl?
Hayır, şimdi açma. Nakitli adam. Aferin.
Tamam, hazırım.
Hadi tekrar altın adamın yanına.
Altın adama. Dur ben de geleceğim. Ha.
Ben çok yakında durmayayım.
Oğlum altın adama çok kişi gidiyor.
Ben burada duracağım. Burada silah vardır.
Aynen. Ben de biraz uzağım. Oha, altın adam gitti.
Ya of altın adam. Küstüm seninle sonsuza kadar.
Altın adam gitti.
Aha.
Oo, geliyorum. Oh my god. Bala yardıma geldim.
Bir kişiyi öldürdüm.
Ya hak. Kaplumbağayı vur.
Bu adam benim gözetimde.
Ben de.
Hayır adam ölme.
Adam kızdı. Adam kızdı, bize ayıp oldu. Aa, vurdum onu da. Hadi ikisini pataklayak.
O şöyle.
Hayır, hayır geliyor. Geliyor. Oh, öldü zaten.
İyi gidiyoruz. Ben bir adamdan.
Ben TNT'yi aldım.
Adam bizlerle çok kızdı. Hayırdır kardeşim lan sen? Sen kim oluyorsun lan?
Canını da doldurdu.
Hayır kimler? Oo, çok güçlü. Kanka ben şöyle geçtim. Adam güçlü.
Gel buraya.
Oğlum çok saldırmaya canını doldur.
Hayır, canı çok az.
Hı. Hayırdır kardeşim lan sen? Allah.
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 Hayır, kurtar beni.
Oğlum seni kurtaracağım şey almışım ben. Sana can şeyi ver. Al şuradaki can şeyi al.
O sana da gelir.
Aa bana da mı geliyor?
Evet.
He ben bilmiyorum.
Güzel silahlarımı yeniledim. T2. Hayır. Altın silah var, kaç.
Git buradan. Hayır. O son anda yeniledim canımı. Allah kaplumbağa geldi. Şu kaplumbağa. Oğlum orada adam var. Kaplumbağa adam var.
Hiç canım yok.
Oğlum arkadan bize saldırıyorlar.
Kaç sen kaç.
Hayır.
Kuşlandım.
Abim bir şey diyeyim mi? Daha bombayı atmadan ben öldüm.
Ay basit bilimin, aptorato bilimin, aptarım da gömerdü.
Tamam sinir olmak için şu şeyi sıkar.
Fıçıkı fıçıkı bu.
Ah kafam.
Yazık kafama.
Karakterimi güçlendireceğim.
Ben ho.
Bence karakterlerimizi güçlü. Videoyu burada bölek ve karakterlerimizi.
Benim karakterim yine zaten güçlendiremiyorum. Yılan adam. Sen bir irissin.
Ben şu an ikinci level
Dur, ben daha yardımsever bir adamım var.
Kirlik tutuyor beni. Şuna baksana daha oyunu yeni yüklüyorum.
<laughs>
Oğlum biz bunu seçmeliyiz. Baksana.
O seçilmiyor. Yok abi. 1 milyon liraya alınıyor.
Zürafa var mı sende?
Ha?
Zürafa.
Zürafa yok abicim. Ama flamingo var.
Nereye?
Altın adam. Aa!
Geliyorum. Hayır. 8, 7, 6. Oğlum arkadan iki kişi geldi.
Al onu çabuk.
Ha.
Bırak.
Oh my god. Adamın güçlü silahı var ama bende de altın silah var. Çakma altın.
Takım arkadaşımız saldırı içinde. Hadi hazırım ben.
Annem şöyle der. Ölsün gitsin de.
Aa, suda yürüyebiliyorum.
Aa gerçekten mi?
Nerede?
Ben de buradayım.
Neredesin?
Buradayım ya lan.
Adam nerede?
Cebimde.
Altınlı. Ha, gördüm. Boku almalıyım.
Beni koru.
Seni koruyorum.
Aldım. Yes. <laughs>
Flamingoyu bir...
Bu adamları koruyun. Bu adamlar ölecek.
Oğlum sen altın şeyi aldın mı?
Evet.
Ne aldın altın?
Ok.
Aa, altın oku ben de almıştım. Hemen şuraya duvar. Ha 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 ha. Tamam. Aha ben de altın bomba aldım. Şu an altın setim var.
Al.
Bir şey söyleyeyim mi? Altın setim var.
Güzel. Bende de altın set var.
Oğlum bir yere kapan.
Gel gidelim.
Hadi ben seni takip ederim. Bu adamı değil.
Bir yere tuzak koyacağız zamanda. Ben de tuzak.
Tamam dur ben biraz canımı iyileştireyim. Tamam.
Ben böyle yaptığımda duvar şeylerde görebiliyorum. Yani ben önde olabilirim.
Tamam.
Aa, bu hız kazandırıyor.
Hayır gerçekten mi? Hakikaten.
Çok hız, çok yardım verici lan.
Aha adam oraya şeyi kurdu. Kapan. Bende de kapan var.
Ben de.
Hadi bir yere de kapan bırak.
Ben bir kere suda yürümüştüm.
Ha vallahi.
İstersen göstereyim.
Geldim. Ha geldi. Geldi yine başımızın belası.
Bak yürüyorum.
Hı. Ben de suda zar zor yürüyorum.
Boom.
Bam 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 şak şak. O adam ölümsüz. Adam ölümsüz kaplumbağa kabuğuyla.
Al sana.
Hadi. Bam işte bu.
Can kullan.
Can kullandım. Bir daha kullanmalıyım. Kullandım bir daha. Şuradakini almalıyım. Aldım. Bak bomba atacağım. Oh my god adam flash.
Burada yeni.
Ah internet çek.
Hadi gülme emojisi. Ateş geliyor, kaç.
Tamam bu zaten şimdi.
Bak ben suda yürüyebilirim. Flamingo.
Aha şurada. Da.
Yendik.
İşte bu.
Easy.
Easy. Barlas 2, ben 4. O adam da 2. 4 tane adam öldürmüşüm hey maşallah. Ama sen neden ortadasın?
Değil mi?
Bilmem.
Çünkü en havalı karakter.
Hakikaten lan en havalı karakterleri ortaya mı koyuyor?
5 yıldız.
4 yıldız alacağım.
Bak
Hazır.
Arkadaşlar bu arada Roblox kullanıcı adlarınızı bize yazıp sizle belki bir video yapabiliriz.
Ben de Roblox yüklemek istiyorum şu an. Ama telefondan... Aa, şurada yengeç adam mı var?
O bizim takım arkadaşımız.
Biliyorum. Yengeç adam.
Bak suda yürüyorum. Hem de bayağı hızlıyım.
Aynen onu fark ettim. Bak bende de öyle.
Aa, gel gümüş ok. Gümüş ok.
Oh! Oğlum bunu sen alırsın. Ben senin yerine kesiyorum. Çünkü bende gümüş şey. Şöyle al. Gümüş oku.
Takım.
Allah. Ölüyor. Hayır ölme. Daha çok gençsin.
Yes, biri gitti.
Oh! Oh! Ama ben de gittim. Hayır. Beni koruyorlar şu an. Şu an. Orada, orada hayır. Yengeç adam. Koru. Ne olursa olsun ben ölüm. Yengeç adam. Salak mıyım? Yengeç adam beni korumuyor şu an. Heh tamam. Yengeç adam öldü. Dayan. Dayan.
Kaç. Benim canım bir. Benim canım bir. Çabuk alın. Kalkan bas. Hadi gidelim.
Bir tane daha.
Yes. Bu oyunda ben bu karakterle iyiyim.
Ben de bu karakterle iyiyim. İlk başlarda kötü gitmişti ama çok güzel gitti şimdi.
Ha, ben şu suda yürümesini çok sevdim.
Hayır ben de çok hızlı koşmayı baksana.
Takım arkadaşımızı biraz arkada bıraktık.
Aa, arkada kal. Arkada değil yanımızda gibi bir şey. Baksana şurada şurada.
Neyse.
Tamam. Pusu kurak. GTA San Andreas'taki gibi. Aa şurada bir Keloğlan var. Bak. Aha vurdum. Tahtası kırıldı. Saklanmaya çalıştı. Nerede şimdi?
Ben şey yapabilirim.
Yok.
Orada.
Aha orada. Adam kesti.
Al.
Bizim keseceğimiz adam.
Kalkanı al. Kalkanı. O çok yardımcı. Hop şöyle kalkanı da basayım. Hadi öldürelim o tilkiyi.
Hayır.
Kutu oldu.
Adam ölsün. Oo adamda altın ok var.
Alayım. Tabanca alamıyorum ya.
Ben aldım bile.
Sen tabancayı al.
Ne tabancası?
Şuradan gitmeliyiz.
He tamam ben.
Ben pusu kuracağım.
Aa şurada.
Hiç kimse beni göremeyecek.
Oo, bir sürü kişi geliyor öyle. Şöyle. Oh my god. Benim atladığım yere o geçti. Hayır. Hayır. O işareti çekme. O işareti çekenin kafasını kopartırım. Hayır. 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 No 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 no.
Zehir. Çabuk. Ramazan öleceğim.
Hayır. Git buradan.
Neyse ben öldüm orada. Ah be.
Ah.
İyi gidiyorduk ya.
Ah be.
Daraldı ama.
İkinci olmak da kötü değil.
6. sıradayız.
Aynen.
<laughs> Ben bir kere yılan mı denesem? Yalan olacağım. Bu zehir hasarı vuruyor.
Aa, gerçekten mi? Bende hiçbir şey yok. Sadece
Diye sesler çıkart.
aa, fiti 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 fiti.
Adam boş gibi görünüyor. Koşun lan adama.
Oo, aynen şu şey adam, altın adam. Altın adamın pek yanında durmuyor. Şöyle bir geçemem. He.
Bence de.
Yok lan, sen zehiriyle şey yapabilirsin de. Şöyle ben geçtim yine de. Ne olur ne olur.
Kesinlikle bu altın adamın şeyi biz olacağız.
Hayır.
Çız.
Çekil şuradan.
Ben hazırım o adamı öldürmeye.
Oğlum biz öldürüyoruz, kesiyoruz zaten. <gasps> Hayır. Aa, mızrak. Mızrak çıktı.
Ben mızrak alabilirim. Ben mızrak Takım arkadaşımız aldı.
Şu takım arkadaşımız aldı.
Takım arkadaşımız önemli.
Hey maşallah. Ne atıyormuş ya?
Ben alabilirim.
Aa, senin kuyruğunda şey var, kuyruğunda.
Bombe var.
Bombe. Oo, sen TNT.
Goril.
Pusu kurun. Bam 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 bam. Allah ne verdiyse.
Cüz. Zehirledim.
Aman tanrım. Ah.
Al sana zehir.
Allah. Biri takım arkadaşımız mı ölüyor? Hayır. Yabancı bir adam. Al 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 al. Vurun şuna. Şu silahı ben alayım. Hayır.
Hop. İkili kalkan.
Şu tombik bebek şey var ya, adını unuttum.
Bomba.
Aa, hayır.
Tamam siz. Ay, şu yılan sesini hiç sevmiyorum.
<laughs> O zehir geliyor.
Zehir girdi mi o?
And no.
Ne yap? Adam ne yapıyor şöyle uçuyor uçuyor? Ha, kafasından vur onu.
Ah be.
Tüh be.
Kalkanımı kırıp adam sadece kaçıp bomba vuruyor ya. Korkak. Hop. Easy.
Easy. Gerçekten de çok easy. Bu şey ne lan? Böyle. He.
Kutu.
Bir daha yap.
Nerede pusu kuralım?
Dur, burada kurarız ya. Seni hiç.
Sonra.
Oo. Hiç belli olmuyorsun kardeşim.
Evet ya.
Ha, beni rüyanızda öldürürsünüz. 2 dakika sonra ölenler.
5 level. Hayır.
İşte bu, işte bu.
Ben düştüm. Bu adam beni canlandırıyor. Sen adamları oyala.
Git lan buradan.
Yes.
Hayır, ben de düştüm.
Ha, ben de düştüm.
Beni. Hayır.
Yürüyüp.
Adam ikimizi de almayacak.
Olacak.
Aa, ikimizi de alıyor. Hayır.
Hayır. Mızrak düştü.
Kaçıncıyız? Üçüncü, ikinciymiş.
Dördüncüyüz.
Nerede?
Altıncıdayızmış.
İkinci değil mi?
Yine altıncıdayız.
Ah, altıncı olmak çok kötü.
Ama ben Iris'le daha iyi gibiyim.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu yılan benim hoşuma gitmedi.
Çünkü
Kobra gibi, şuna baksana, şöyle kulakları.
aha, adam bize yakın. Bu bizim etimiz.
Tamam hadi. Et. Et işte eriş. Ben adamın önünü keseceğim. Adam gidiyor.
Korkak. Aa, beleş silah.
Aa! Hayır. Git buradan. Hayır. Oğlum baştan öleceğim ben. No.
Takım arkadaşlarına yardım etsen, şu gorili öldürüyoruz.
Oğlum. Oğlum hayır, ölüyorum.
Geliyoruz.
Sen neredesin? İşte bağlas. Bağlas gücü. Bazıları şöyle diyorlar. Genellikle ünlü YouTuber'lar. Aa arkadaşlar like atın lan. Like atın, ben iyileşeceğim. Aa arkadaşlar like attınız ve ben iyileştim.
Evet.
Çok Bir şey değil mi?
Evet, ilginç bir şey.
Aa arkadaşlar like atın.
Aa!
Ben o sırada like atmıyorum.
Yardım edin, geberdim.
Hayır.
Çabuk, orada mega silah var.
Lanet olsun. Hayır. O silahı alacaktık. O silahı alanın kellesini kopartırım.
Silah alıyorlar lan.
Bu adam da uyuyor. Silahı görmediler bile kanka. He tamam aldılar şimdi, aferin.
Ben de öldüm.
Hayır.
Neyse ya. Hadi tekrar oynayalım.
La.
Kaç maç sonra videoyu bitirelim?
Bence bu maçtan sonra bitirir mi?
2.
Tamam biraz sonra başka bir YouTube çeksek mi? Olur. Hiç yüzünü gösterdin mi?
Hayır.
Ha, hiç.
Bazen videoda bir Huggy Wuggy short videom vardı.
He, onu.
Orada yanlışlıkla küçük bir yüzümün parçası gözüktü. O arkadaşım da Gökay da haber vermişti. O videoyu da sildim. Umarım takipçiler de onu görmemiştir.
Yo ben onu ha yüzünü
Düşman var.
yüzünü.
Vastiros.
Hayır. Ne? Ben aldım hemen. Tamam. Şuradaki.
Hamat'ı öldürüyorum.
Ben de şu lanet olası.
Ben Otis'in yanına geliyorum.
No. Hayır ben nereye atıyorum bombayı? Ya! Ne zaman yüzünü göstermeyi planlıyorsun?
1 milyon katrilyon abonedir. En az belki 1000 ya da 50.000 abone.
Ha Dream'in 3 milyon.
Çekilişte böyle live yaparız ya. Hani böyle live stream hani. Böyle canlı yayın. Ha. Orada Robux çekilişini yaptığımda yüzümü de gösteririm belki.
Sen şu PUBG maskeni giyeceksin ya. <laughs> Öylece yüzünü göstermesin. Ben de gözlüğümü takayım.
Hayır, ben de güzel bir maske var.
Oo bize geliyor balık geri. Yo altın kaçıyor, altın kaçıyor.
Nereye gidiyorsun? Gel buraya.
Ben şu altın karakter var ya. Oo meydana geldik. Ben biraz kaçayım. Derken oh my god, oh my god. Yanlışlıkla bir şey aldım. Oo. Ne aldınız ayol? Bam. Aha. Oğlum şansa bak be, ben senin yüzünü YouTuber'ın yüzünü görmek.
Ama ünlü olaydım.
Ben o kadar ünlü değilim ki şu an.
Tamam, şu şeylerin eşyalarını alalım.
Bu adam takım arkadaşlarını canlandırıyor.
Hayır. Bam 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 bam. Adam beni görmedi bile sanırım. Hayır. Oğlum hayır, kutuya dönüşmek istemiyorum. Ama yine de güzelmiş. Şu an hiç görünmüyorum.
Hı hı.
Bak şu kutulardan birine gelirsem tamam mı? Tamam oldu.
Çok fazla canım var.
Tamam şöyle biraz kaçayım dur hop. Görünmüyorum değil mi? Dur hop şuradaki şeyi alacağım. İnsanlara bak böyle pusu kurulur. Bağlaz. Yanından geliyorum.
Çöz. Aa, kurulmadı. Ne büyük bir sürpriz. Ha, silah.
Ha bak böyle. Şimdi şuradaki adam bize doğru gelecek. Siz getirin, ben onu keseceğim. Ha geldi bak.
Git buradan. <laughs> Ona.
Uno, Cringe. İşte bu. Hayır.
Burada bir adam var çalılarda.
Aynen. Ha bir tane daha çakma yılan. Çakma yılanı öldürün. Uno, Cringe. Ya zehir mi geldi bize?
Sana. Hadi gel gidelim.
He bana mı?
Burada bir adam vardı. Onu da öldürürüz. Belki takımın sonudur.
Yok ya 10 kişi vardı.
Burada.
Uno, Cringe. Böyle biraz bana. Ben şuna bir daha dönüşeceğim. Tamam.
Ben de öyleyim lan. Ninni şinini şimbi şibi.
Böyle pusu kuracağız tamam mı kardeş? Oğlum benim yanıma gelme. Git başka yere.
Orada ateş geliyor.
Abi adam pes işareti bıraktı buradaki adam. Bu adamdan burada adam var. Oo kardeş. Ana. Bir adam beni gördü. Kaçın. Aha. Kurtuldu. Hatta benim gibi tilkiymiş.
Evet. Yukio adı. Var sana.
Ben korkun oldum ve bu adam X işareti attı.
Saldır bu adama.
Bu adam hayır, altın oku var.
Kurtarın beni. Goril beni kurtarıyor, merak etmeyin. Goril beni kurtarıyor.
Oğlum biraz ama.
No. Sıkıştırdılar bizi.
Oh no. Hayır. Biliyor. Hayır. Hayır.
Canım bir şey yapamıyorum.
Hayır, sen de öldün.
Beni öldürdü.
Tamam, size yardım ettim ben.
Ulan yardım edebildiği kadar ediyor yani. Ulan doğduğum gibi öldüm ya.
Hayır.
İkinci olduk.
Yo, ben küçük olarak doğdum ama büyük olarak öldüm.
Nasıl öldüm lan? Neyse videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim.
Tamam.
İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın ve bay bay.